Arkadaşlar geri döndüm. Ben bunları sonra birleştireceğim Ayaz. Hiçbir şey olmadı. Aynen.
Nereden aldılar?
<laughs> Aynen. Sen kaç yedin? <laughs> Ben 2 eksi yedim.
Şarjım bitiyor benim. Kanka bir iki dakika oynuyor. Aa 5 oldum. Aa büyük kutu veriyor.
Benim de şarjım bitiyor. Neyse.
Senin ananı
Bana bir şey çıkmadı ya.
dı.
Sus lan.
Oğlum 106 veriyorsun. Bari karakter ver.
Buna bas buna. Gel.
Let's go get him.
Sonra değiştirelim mi? Sen telefonda oyna, ben bilgisayarda oynayayım.
Kanka yok. Oğlum çok fena diyorum.
Arkadaşlar şimdi kesiyorum.
El Primo is here.
Yerleri değiştirince geleceğiz. Evet arkadaşlar geri geldik. Ben bilgisayarda oynuyorum şu anda. Ayaz telefonda oynuyor.
Süper.
Süper ekip.
Ama ben
Let's go get him.
biraz AFK kalacağım. Arkadaşlar AFK kaldığımın nedeni söyleyeyim. Bilgisayarda şarjı bitiyor.
Aynen AFK duruyor şu anda.
Bak oynatma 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 oynatma. Bak sen de AFK duruyorsun. Kanka bir dakika ya bir dur. Lan bir dursana.
Aa yeniden yükle şeyi çıktı. Aa yeniden yüklüyor. Kanka. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Kanka gel geziyor. Ay!
Heh geldim. Lan lan. Yok etti her şeyi.
Aa! Beni buradan çekmiyor. Kanka sonra ben şunu alacağım. Senin El Primo yazısı.
Lan sen şeylidesin zaten.
Aa doğru ya ben unutmuşum. Arkadaşlar bilgisayardan oynuyorum.
Süpercel koyunca oyun hata veriyor.
Hayır, adını koyabiliyorsunuz çünkü sonra bir de bir süre sonra şeyinizi adınızı yeniliyor. Adınızı başka rahat çeviriyor.
Onu söylüyorum. Zaten bu abla benim şehrimin ağlıyor.
Her neyse, şimdi sen oyna Shelly ile, ben Piro ile oynayayım. Piro Piro.
Arkadaşlar
El Primo!
Şimdi size göstereyim. 5 seviye olamadığım için. 5 seviyelik karakter yok mu bende? Yok.
Senin ekranı görmüyor ki şu an. <laughs>
Arkadaşlar bu arada
El Primo is here.
hala söylüyorum. Videoya like atmadınız. Şu an like atmayınız.
Şu anda videoyu
Sen, hayır sen neden hala like atmadın? Sen.
Videoya like at. Şu anda videoyu durduruyorum. Hemen like atın. Like attığınızı bildiğim için videoyu yapıyorum. Şarjım düşük ha. Ayaz, öleceğim galiba.
Face of Fury!
Arkadaşlar, bir dahaki bölümü de oyunun gizeminden söz edeceğiz.
Arda oraya gitmeyin.
Birazdan videoyu sonlandıracağız.
Bir video daha geliyor. Video
Ama ben eve gideceğim.
Video saatini
Ben senden bakarak oynayabilirim.
Primo Punch!
Yedilik oldum. Hadi bir tane daha. Geri gel, geri gel.
Oh, ölecektik.
Son anda dışarı çıktım ben.
Ben çok az kupadayım ya. Biraz daha gerekiyor.
Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.